Wie geht es Ihnen, Frau Yıldırım?
Nasılsınız Bayan Yıldırım?
Sie sind auch an Ihrem Arbeitsplatz dreimal in Ohnmacht gefallen, sind hier aber trotzdem nicht erschienen.
İş yerinizde tam 3 kez bayılmışsınız ama buna rağmen gelip muayene olmadınız.
Ben iyiyim. Son günlerde çok fazla çalıştım, kesin o yüzdendir.
Ama sonuçlarınız çıkana kadar burada beklemeniz gerekecek.
Bis die Ergebnisse da sind, müssen Sie warten. Bevor Sie mit der Ärztin sprechen, können Sie leider nicht entlassen.
Doktorla görüşmeden kesinlikle hastaneden ayrılamazsınız.
Peki.
Melek Hanım, durumunuz maalesef çok ciddi.
Kocam hep der, burada insan nezle olsa bile hemen hastaneye yatırırlar diye, öyleymiş vallahi. Ama insan kendini bilir değil mi? Tamam ya, ben son zamanlarda birkaç kere arka arkaya bayıldım ama doktor hanım çift var diye çalışıyorum bu ara. Bir de evde çocuklar sağ olsun. Herhalde birazcık fazla yoruldum. Siz bana bir vitamin yazarsanız, bir de vücut ağrılarım oluyor. Bir ağrı kesici yazarsanız iyi olur.
Keşke eşinizle birlikte gelseydiniz. Size destek olurdu. İsterseniz haber verelim gelsin. Beraber konuşalım.
Aman yok, onun işi başından aşkın zaten. Hem konuşacak ne var ki?
Melek Hanım, durumunuz basit bir yorgunluk değil. Meslektaşlarımla beraber durumunuzu değerlendirdik. Sizi bir an evvel hastaneye yatırarak çok yönlü bir tedaviye başlamamız gerekiyor.
Doktor hanım ne hastanesi, ne yatması, iş ne olacak? Çocuklar, hadi ikizler büyüdü ama benim küçüğüm daha 5 yaşında, perişan olurlar evde. Siz benim reçetemi yazarsanız ben bir an önce gideyim, çocuklar varmadan evde olayım.
Melek Hanım, bu sizin tercihinizle belirlenecek bir tedavi değil. Hastalığınız maalesef ikinci evre lenf kanseri.
Kanser mi? Ama benim çocuklarım var, ben kanser olamam.
Neyse ki erken dönem yakaladık. Ancak lenf kanseri sinsi bir hastalık. O yüzden bir an evvel tedaviye başlamamız gerekiyor. Zor bir süreç sizi bekliyor. Ailenizle mutlaka konuşun. Bu süreçte onların desteğine ihtiyacınız olacak. Söylediklerimi kabullenmek zor, biliyorum ancak hızla ilerleyen bir tür olduğu için hayatınız tehlikeye girer.
Benim çocuklarım var. Küçücük oğlum var. O daha ana kuzusu. O daha ana kuzusu. Baba ben ölüyorum. Doktor öyle söyledi. Durumun ciddi dedi. Her şeye hazırlıklı olmalıymışım.
Merak etme, ağlamayacağım. Ağlamayacağım baba, merak etme. Ama ben böyle bir durumda ne yapılır gerçekten bilmiyorum. Korkuyorum baba. Baba korkuyorum. Ama kendim için değil, ben zaten öldüm yıllar önce. Benim çocuklarım var baba. Hele en küçüğüm Seyit Ali. Senin ismini verdim ona. Sen buna kızgınsın biliyorum. Evet, ben bir hata yaptım. Seni kırdım. Seni hayal kırıklığına uğrattım. Ama ben daha çok küçüktüm. Ben çok küçüktüm baba. Küçük çocuklar hata yapabilir. Bunun bedeli bu kadar ağır olmamalıydı. Ben 19 senedir bunun cezasını çekiyorum. Tamam, isyan etmiyorum. İsyan etmiyorum. İnsan ektiğine biçermiş. Buralarda bunu daha çabuk öğreniyorsun. Ben de öğrendim. Büyüdüm. Büyüdüm baba. Şimdi eve gidip çocuklarıma sarılacağım.